Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz? Hoş geldiniz. Bugün of açım tişörtü. Bu açım tişörtünü hep böyle süreli rekorlarda giyiyorum sanırım. Birkaç kere baktım kanala. Ya başka rekorlarda giymişim ama ya bunu giyince kilolu mu görünüyorum sizce ben arkadaşlar? Yani lütfen bunu yorumlara yazın çünkü çok merak ediyorum. Bugün gene bir süre rekoruyla karşınızdayım. Ya Ali şu arka planı ne zaman yapacağız tahmini?
Birkaç günü bulur ya. Şu anda şeyleri halledebilirsek.
Çünkü kamera çekerken bu taraf bana dönük, tamam mı? Ve arkam çok boş. Arka planımı artık getirmek istiyorum öbür odadan. Neyse arkadaşlar, inşallah bu arka plansız son videomuz olur da yarın falan halleder Ali diye düşünüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 1,5 kilo pilavı önüme koydum. Arkadaşlar domatessiz tarttım ben ama domatesler promosyonum olsun hadi rekora. 5 dakikada 1,5 kilo pilavı bitirebilir miyim? Challenge yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi süremizi başlatıyorum. 5 dakika süremizi. Dur şunu biraz karıştıralım. Oy biraz sıcak gibi. Ha. Gözüme karabiber kaçtı.
<clears throat> Challenge'a dahil olmayan domatesleri çıktığımızda 5 dakikada pilav bitti bence yani. Hı. Ya kuru fasulye pilavı o kadar hızlı yememin sebebi kuru fasulyeyle çok hızlı akmasıydı bence. Pilav kendi kendine akmadı arkadaşlar. Yani illa bir su istedi. Suyum bitti. Gerçi challenge'ın biraz zorluğu olması için hani belki ikinci bardak suyu istemeyebilirdim ama şimdi aklıma geldi o challenge'ı zorlaştırma olayı. İğrençleştiysem çok çok özür diliyorum ama biliyorsunuz ki süre rekorlarında böyle oluyor maalesef. Umarım yani video hoşunuza gitmiştir. Ya 5 dakikada tamam ama ben böyle 4 dakikada 3,5 dakikada falan bitirmeyi bekliyordum. Ya su 2 bardak koysaydım keşke. Mesut'un böyle 3 bardak 4 bardak koyuyor ya yanına. Bir dahakinde öyle yapalım arkadaşlar. Bir dahakinde pizza yapmayı düşünüyorum. Kaç dakikada pizza yerim gibisinden böyle büyük boy pizzayı. Ama 5 dakikada 1,5 kilo pilav bence başarılı oldu arkadaşlarım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda aşağıya mutlaka yazın. Çok güzel bir rekoru hazırladım kendimi ve güzel de bir tane video çektim böyle bol yemekli. Ondan sonra bir tane dev yemekli. Onlar da çok yakın zamanda kanalımıza yüklenecek arkadaşlar. Bu aralar süre atmamın sebebi kendimi denemeyi seviyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin için bir saniye ama benim için çok önemli biliyorsunuz. Ayrıca izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu arada size asla kaçırmanızı istemeyeceğim bir fırsattan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki benim Ali çocuk gibi bir insan olduğu için sürekli dışarıdan yemek yemek istiyor. <laughs> Ben de düşündüm taşındım yani artık bir yerlerden kar etmeliyim diye. Bu uygulamanın kendisinde yazıyor. Gördüm ki Trendyol cüzdanla Trendyol yemekten yapacağınız alışverişlerin %20'si cüzdanı iade oluyor. Sonra ben de bir de bir sürü indirimli restoran var, tamam mı? Ben de arkadaşlar işin kolayını buldum ve %20 iadeli siparişlerimi <laughs> veriyorum Ali için. Yani siz de bu fırsattan yararlanmak isterseniz aşağıya linki koyacağım arkadaşlar. O linkten şehrinizdeki, mahallenizdeki restoranlara ulaşabilirsiniz. Ve işte dediğim gibi %20'si iade oluyor. Bu fırsattan yararlanmanızı isterim. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler, sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.